Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü oyunumuzda arkadaşlar kopya çekmeye çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öğretmenimiz bu. Bu öğretmenimize yakalanmadan sağımıza, solumuza, önümüze, arkamıza bakarak dersten geçmeye çalışacağız. Umarım başarılı olabilirim. Çok merak ediyorum. Derslerim çok kötü. Bu sınavdan 85 almalıyım. Bunu yapabilir miyim bilmiyorum arkadaşlar ama yapamazsak da zaten bir sonraki sene tekrardan kopya çekmeye çalışırız, yani sınıfta kalırız. Lafı fazla uzatmadan arkadaşlar, eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şöyle bir başla diyelim bakalım. Aha, dur bir dakika. Şimdi hocam 10 dakika süremiz var. Ben şu müziği bir kapatmak istiyorum. Şu müziği bir kapatalım, tamam. Şimdi hocam şöyle sınava oyun nasıl oynanılıyor? E tuşlarıyla şimdi ne testindeyiz? Matematik birinci testteyiz arkadaşlar. Kaç tane şey var ki? Diğer sayfayı nasıl geçeceğim ben şimdi buradan? Ok tuşlarıyla, ok tuşlarıyla sayfa çevirebiliyoruz. Tamam. Kaç tane sınav var? Bakayım. Oha oğlum. Bu ne? Bu ne böyle? Bir dakika, hepsi aynı sayıya mı geliyor? Hepsi aynı mı? Matematik. Bir saniye, bu karmaşık sayılar kümesinde diyor. Şimdi bir daha değiştirelim, bir daha değiştirelim. Bakayım. He tamam. 40 soruluk bir matematik sınavındayız arkadaşlar. Bundan 85 almamız lazım. 85. Hoca nerede? Hoca şu anda orada. Hocam. Hocam, hoca. Şöyle bakayım mı? Bir dakika. Dur, hangisi kalkıyormuş lan? H, E. Hemen kalkalım. Anam anam hocam hocam merak etme. Hocam bir dakika. Arkadaşımdan silgi aldım. Arkadaşımdan silgi aldım. Tamam, kafamı kaldırmıyorum ya. Tamam, kafamı kaldırmayacağım. Bir silgi almak da mı yasak? Şöyle bir çaktırmadan. Hoca nerede acaba? Hoca nereye gitti? Aha, hoca ayağımda. Hoca o tarafta, hemen gitmişken bakalım. Kızım sen ne yaptın lan? Şöyle bir tane olan şeyi C yapmış. Bir dakika dur. Otur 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 otur. C'ydi değil mi lan o? Aynen C'ydi. Dur şimdi. Bir de otur. Bir dakika. Tuşları yeni öğreniyorum arkadaşlar. O yüzden birazcık sıkıntılı. He. Kız bunu C yapmıştı arkadaşlar. Kız bunu C yapmıştı. Acaba kimden kopya çekebilirim? Şöyle etrafım. Bak bu çocuk. Anam. Hocam ya. Etrafımıza da bakmak yasak. Bak bu kız çalışkan mı acaba? Hoca gitti lan, hoca gitti. Bakayım sen ne yaptın lan? En yüksek diye başlıyor. Allah hocam hocam. Ama bu hoca, ben aslında profesyoneldim bu işte. Niye böyle oluyor ki? Neden böyle oluyor? En yüksek. Aa bir dakika. Hangisini ne yapmıştın lan onu? Hocam. Hoca da vallahi maşallah direkt beni gözlüyor. Direkt beni gözlüyor. Şşt lan. Bakayım. Oğlum daha yapmamış ki. Daha yapmamış ki. Aa, kız, şu kıza bakayım, şu kıza bakayım. Hocam hocam bir dakika. D D. Tamam bir dakika. Hocam bir dakika ya. Vallahi hocam bir dakika. D yapmış şunu. Şunu D yapmış. Tamam. Oğlum ben bunları çözmeye kalksam kesin sınıfta kalırım. Kesin kızla aynı sayfadayız arkadaşlar. Bunu hemen yapmam lazım. Bunu hemen yapmam lazım. Kızım sen ne yaptın? B A E B A E B A E. Şunu B yapmış. Bunu A yapmış. Bunu da E yapmış. Aferin kızım sana. Oğlum bak bir anda tekte 3 tane soru. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şimdi en başa geri gelelim. En başa gelelim. 10 dakika süremiz var. 10 dakikada kesin 85 almalım. Almam lazım. Hoca şu an arkasını döndü.
Bu kızı beğendim bak. Şu öndeki kız bence güzel kopya çekiyor gibi. Hocam dur ben çözmeye çalışayım. Karmaşık sayılar kümesinde diyor. Ben bunu çözemem. Benim kapasitem yetmiyor. Buna bakayım. Buna göre A, B, C. Şimdi boş ver şimdi A, B, C'yi bakayım. Hocam tamam. Bir dakika. Neydi lan şık? Şık neydi? B'ydi. La hemen sayfa değiştirdi. Hemen sayfa değiştirdi ya. Hoca geliyor. Hoca geliyor. Hoca bak bu hoca var ya beni en sonunda çarpacak. <laughs> Vallahi çarpacak arkadaşlar. Ha bir dakika lan. Oğlum hepsi de birbirine benziyor ya. Hangisine baktım şaşırıyorum ya. Aslında ben öndeki kızla aynı gidiyor. Aha hoca dışarı gitti. Hoca dışarı. Hoca nerede lan? Geçemedin. O %10 mu? Abi hoca neredeydi ki? Hoca gitmedi mi? Dur dur. Bu sefer kendim gayet iyi bir şeyde olarak başlamak istiyorum. Hemen kopyaya başlayacağım. Bu sefer hallettim ya. Bu sefer hallettim arkadaşlar. 85 kesinlikle alacağım. Hemen hemen geldim. Hemen geldim. A yapmış. E yapmış. C yapmış. A, E, C, A, E, C, A, E, C. Şu A. Bir daha A. E. Oğlum hangisini E yapmıştı lan? Hocam bir saniye ya. Böyle bir şey olamaz yalnız. Şunu da E yapmıştı. Tamam. Bir daha hoca, bu sefer hoca beni kesin mahvedecek. Vallahi hoca kesin beni mahvedecek. Ya şu müzik niye açılıyor gene, kapatsın şu. Bir dakika. Odaklanamıyorum. Kopya çekerken odaklanmam lazım. Hocam bir arkamdan çıksanız hocam. Saat bak, saat geçiyor, saat geçiyor. Şu öndekilere hiç gidemiyorum. Aha, aha. Hemen bakayım. 5A 6B 5A 6B 5A 6B. Lan dur otur şuraya. 5A 5A 6B. Tamam, ben buradaki direkt soruların ne olduğuna bakayım. Bunları aramaya geç kalmadan halledebilirim. Merak etmeyin. Yandaki kızla aynı gidiyorum. Yandaki kızdan birazcık kopya çekiyorum ama. Şu çocuk ne yapıyor lan acaba? Bakayım. Kaçıncı soru acaba o? Hocam hocam bir dakika hocam. Ne? Ya sen arka dönük beni nasıl görüyorsun ya? Arka dönük beni nasıl görebiliyor bu? Kaçıncı soru, kaçıncı soru lan? Yapmamış ki, daha yeni geçmiş. Daha yeni geçmiş. Deli manyak. Bu işten var ya ayva yiyeceğiz arkadaşlar. Kesinlikle ayva yiyeceğiz. Merak etmeyin. Daha ay hocam bir dakika yanlışlıkla kalktım. Bacaklarım kasıldı da biraz. 7 ve bir saniye. Dördüncü soru yapamamışız. Dördüncü soru yapamamışız. 7'den devam etmem lazım. Kızım kaçtasın? 13 B C D D B C D D B C D D B C D D. Hocam geliyor galiba. Ayva yedik. Bir dakika. B C D D. Tamam hocam bak bir anda 4 tane soru çözdüm. O kadar zekileştim ki bir anda. Hoca gitti, hoca gitti, hoca gitti. Hemen hemen. D E D E. Tamam çok güzel. Bak kızla aynı şekilde gidiyorum arkadaşlar. D E. Hoca nerede? Hoca bu tarafa döndü. Bayağı soru çözdüm ha bu sefer. Vallahi bayağı bir soru çözdüm. Hocam gider misiniz? Şimdi bir dakika, bu taraftayken böyleyken hemen kopya çekmemem lazım. Aha bak geliyor.
Hocam ama hocam sayfayı değiştirecek ya. Sayfayı değiştirecek vallahi. Bir dakika, en öndekileri hiç gitmedim ha. Oğlum ayağa kalktım ya. Dur bakayım. Kızım ne yaptın? Kızım ne yaptın? 21. 21'den sonrası D C D C. 21 D C. Ha, bu sefer gittim. Bu sefer hoca beni mahvedecek. 21. Şu D'ydi. Şu da C'ydi. Ama bu olmaz ki böyle hocam. Hoca gitti, hoca gitti, hoca gitti. 25. 25 değil mi o? D, B, D, B, D, B, D, D, B, D, D, B, D. <laughs> Allah'ım ayva yiyeceğim galiba. Ayva yiyeceğim galiba. Hocanın gözüne çok battım. Hocanın gözüne çok battım arkadaşlar. Hoca var ya bu sefer beni mahvedecek. Kesinlikle mahvedecek arkadaşlar. Acaba şuradan baksam. Bakayım lan. Ne lan o? Göremiyorum ki. Abi buradan orası gözükmüyor ki. Gitti gene, gitti gene, gitti gene. B, C, B, B, C, B, B, C. Otur lan şuraya, otur şuraya ya. Hocam bir şey yok. Bir şey yok. Allah Allah. Ayağımızdan bir şey yapmayalım ya. Nereye gitti lan? Hocam? Hocam? Neredesiniz? %32, ah be. Çok merak ettim arkadaşlar. Bütün hepsini sallayarak ne yapacağım? Bak şimdi. A, B, C, D, E, E. Hepsini sallamak istiyorum. Tekrar A. Tekrar B. <laughs> A, B, C gideceğim böyle, dur. Dur bakayım, ben böyle peki geçebilir miyim? Eğer sınav böyle geçersem bütün yöntemler çok iyi olabilir. Ben kopya çekmekte iyi değilim. Zaten siz de kopya çekmeyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kopya çeksek de başarılı olamıyoruz. Olamıyoruz yani. O yüzden siz kopya çekmekle uğraşmayın. Şöyle C diyelim. D diyelim. En iyisi çalışmak. Oturun çalışın yani. Gene müzik geldi. Şu müziği bir dakika susturabilir miyim? Hocam ben valla sanayide çalışmak istiyorum. Boş verin siz beni ya. Valla boş verin siz beni. En son D'de kalmıştım. Bakmam lazım bir saniye. D'de kalmışız. E'den devam edeceğiz. E'den devam edelim. A, E, B, C. Sonra A'dan sonra B gelir. Şöyle C gelir. Şöyle D gelir. E gelir. E. E, tekrar A'dayız hocam. Tekrar A, B, C, D. Mükemmel ya. Bak böyle matematik sorusu çözüldüğünü ben hayatımda görmedim. B. Evet, bunu da dur, bir tane daha sorumuz var değil mi? Tamam. Bu da C. Bunu da O piti piti yapıyoruz. O piti piti karameli sepeti. E diyorum hocam. Hocam ben sınavı bitirdim. Hocam.
Hocam ben sınav bitirdim ama. Sizin bekleyeceğim ya. Hocam sınav bitti. Sınav bitti hocam. Geçemedim mi? %20 mi? Nasıl ya? Nasıl ya? Tutmadı arkadaşlar. Tutmadı. Son kez deniyorum. Yoksa ben bu sınavda kesinlikle geçemem. Başarısızım ya. Başarısızım. Bu sefer bu kızdan kopya çekmeyeceğim. Şu kızdan çekeceğim. Hemen gitti kız. Hemen bakalım kızım. Ne yaptın? Oğlum bak bu bıçağı koymuş ama ya. Hocam. Hocam kopya çekmeme izin vermiyor. Kalemliğini ortaya koymuş ama. Olmaz ki. Kopya çekmeme izin vermiyor lan. Kız kendini kapatmış iyice oraya. Merak etmeyin hocam ya. Bu iş bende diyorum. Kopya çekmek benim işim ya. Şu en öndeki kıza gideceğim lan. Vallahi en öndeki kıza gideceğim. Şöyle ayağa kalksam şuna biraz bakayım. Kaçıncı soru lan o? 5A 6B 5A 6B 5A 6B. Helal lan sana kız. 5A 6 yok lan yanlış yaptım. 5A 6B. Kopyayı derin çekiyorum. Kopya çekmeyi bile beceremiyorum ya. Kesinlikle bu hoca beni bu sefer atacak o sınıftan arkadaşlar. Az önceki birkaç tane kopya çekmemle %32 almıştım. Hepsini sallayarak %20 aldım. Başarı. %85 nasıl yapacağım ki ben bunu? %85 yapmam için arkadaşlar 40 sorunun 35'ini bilmem lazım. Bakayım. Kızım sen takıldın galiba biraz. Oha yok lan. 9A E B 9. 9'dan sonrası. 9'dan sonrası. 9 A E E D B. Vallahi helal olsun, kız çözüyor ya. Kız çözüyor. Kız çözüyor hocam. Size de mi bakmak yasak? Size de mi bakmayalım? Ha canım hocam. Canım hocam. O kaç tane o kaç o kaç? 13 B. Çabuk şunu da yap. C C C C C C C pardon. 13 13 13 C C şu C şu da C. Şu sınavı normal olarak bitirmek istiyorum. Ne olursunuz hocam. Beni bir yakalamayın hocam, ne olursunuz. Neden? En iyi yandaki kıza bakılıyor arkadaşlar. Ulan şu şişkoya baksam mı acaba? Dur şişkoya bakacağım biraz. Kaçıncı sorudasın lan? 17D, 17D, 17D tamam. Böyle tek tek çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. 17D. Tamam. Ben böyle ayva yerim kesin ha. Kesin ayva yerim. Ben diğer soruları <laughs> hepten kaçırdım ki. 17 hocam ama hocam bir gidin şuradan ya. Çık git ya. Evet gidiyorsunuz hocam. Aferin. Lan şişko ne yapıyorsun lan? 19 A'ydı, 19 A'ydı. Bunu A yapmıştı, onu gördüm. Tam bakamadan kapattı ya. Şuna bakayım. Neredesin? 21 21B 21B. Hocam bir dakika durun. Hocam bir dakika durun. Her tarafa bakmak da mı yasak? Şu öndeki kıza bakmaya çalışacağım. Aha dışarıya gidiyor. Vallahi dışarıya gidiyor. Gitti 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 gitti. Kaçtı? 21B B A B A B A çabuk. Hocam bir dakika. Hocam bir dakika. <laughs> Ya bu soruları çözemiyorum ki. Hocam beni bıraksanız, vallahi beni bıraksanız çok şey yapacağım ama olmuyor. Vallahi olmuyor. Şimdi bir saniye. Oğlum bu çok yaklaştı. Nasıl geri gideceğim ya? Bir saniye. Beni bir salsanız. Şöyle hocam neredesiniz? Hocam.
Lan şşt, yeşil gözlü ana. Ne çok bitti ya, geçemedin dedi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kopya çekmek bence çok zor iş. Zaten de denemeyin. Gördüğünüz gibi başarısız oluyoruz. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Eğer bu oyunun devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.